Türkiye'de tapu üzerinden e, daire alarak ev üzerinden ikamet izni almak isteyen yabancı uyrukluların dikkatine. sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Göç İdaresi yeni karar aldı. Eğer de yabancılar büyük şehirlerden tapu alacaksa, yani ev alacaksa, taşınmaz mal alacaksa İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa gibi buna benzer büyük şehir statüsünde olan otuz civarında büyük şehir vardır Türkiye'de. Bu büyük şehirlerden daire aldığınız zaman, tapu aldığınız zaman tapu üzerinden ikamet izni alabiliyoruz, alabiliyorsunuz. Ancak artık bu rakam önemli. yetmiş beş bin dolar ve üzeri olması gerekir tapunuz. beş yüz bin T L'ye, altı yüz bin T L'ye aldığınız dairelerden artık tapu üzerinden ikamet izni alamıyorsunuz. Bu tarihten itibaren yetmiş beş bin dolar ve üzeri aldığınız dairelerden tapu üzerinden siz, eşiniz ve on sekiz yaş altı çocuklarınız ikamet izni alabiliyorlar. Aile ikamet izni veya tapu ikamet izni alabilir eşinizde, çocuklarınızda. Küçük şehirlerden alacaksanız eğer elli bin dolar önemli. İşte Yalova, Edirne, Çanakkale, Tokat, Kütahya gibi küçük şehirlerden taşınmaz mal alacaksanız, hani e, tapu üzerinden ikamet izni almayı düşünüyorsanız ya da ev alacaksanız bu rakama dikkat etmeniz gerekir. Tapu üzerinde bu elli bin dolar gösterilmesi gerekir. Hani normalde yüz bin dolarlık daireyi bazen tapuda e, masrafı az çıksın diye e, elli bin dolar, ne bileyim e, kırk bin dolar gibi küçük rakam göstermeyin. Diğeri neyse bir de e, bu rakamlar üzerinde değerindeki bir daire almanız gerekir ki e, siz taşınmaz üzerinden ikamet izni alabilmeniz için, bir de aileniz, yani eşiniz ve on sekiz yaş altı çocuklarınız da ikamet izni alabilmesi için. Bu bilgi çok önemlidir. E, bizi takipte kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.